Merhaba sevgili öğrenciler, Fen Bilimleri Dersi altıncı sınıf ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık sınavıyla birlikteyiz. Ve suyu sıvı bir madde olduğu için tanecikleri arasında çok az boşluk vardır. Sıvılar titreşim hareketi, öteleme hareketi ve dönme hareketi yapabilirler ancak sıkıştırılabilirleri, bilirlikleri yoktur. Kalem katı bir madde olduğu için tanecikleri boşluk yok denecek kadar azdır. Titreşim hareketi yaparlar. Öteleme ve dönme hareketi yapamazlar ve sıkıştırılamazlar. Su sıvı bir madde, tıpkı meyve suyunda olduğu gibi çok az boşluk var. Titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Sıkıştırılabilirlikleri yoktur. Oksijen gaz bir madde olduğu için tanecikler arasında oldukça boşluk fazladır. Titreşim, öteleme ve dönme hareketi yaparlar. Ayrıca gazlar katı ve sıvıların aksine sıkıştırılabilir. Baktığımızda tablodan yoğunluklarını hesaplayarak yandaki kapta bulunacakları konumlara yazınız diyor. Bir cismin yoğunluğunu hesaplayabilmek için kütlesini hacmine bölüyoruz. Tabloda bize kütle ve hacim bilgileri verilmiş. A cismi on beş gram, hacmi on beş santimetre küp, on beşi on beşe böldüğümüzde bir gram bölü santimetre küp olarak yoğunluğunu buluruz. B cisminin kütlesi on iki, hacmi dört olduğu için yoğunluğunu üç gram bölü santimetre küp buluyoruz. C cisminin kütlesi yirmi, hacmi kırk santimetre küp olduğu için böldüğümüzde yirmiyi kırka böldüğümüzde sıfır nokta beş gram bölü santimetre küp olarak buluyoruz. Yandaki deney tüpüne yerleştirdiğimizde birbiri içerisine sıvı karışmayan sıvılardan yoğunluğu en fazla olan en altta kalır. O yüzden B cismi en alttadır. Yoğunluğu en küçük olan C cismi en üsttedir. Yoğunluğu bir olan A cismi ise ortada. C sorusuna geldiğimizde verilen tabloya göre bizden yol zaman ve sürat zaman grafiğini çizmemizi istiyor. Tablodaki bilgileri grafiğe dikkatli bir şekilde yerleştiriyoruz. Aşağıdaki okumuz zaman. Sıfırdan başlıyoruz zamanı yerleştirmeye. sıfır, iki, dört saniye, altı saniye, sekiz saniye ve on saniye olarak yerleştiriyorum. Yol baktığımda sıfırdan dört, sekiz, on iki, dört, sekiz, on iki metre, on altı metre ve yirmi metre olarak yerleştiriyorum. Şimdi karşılıklı kesiştiği noktaları işaretliyorum. sıfırıncı saniye sıfır metre, ikinci saniyede dört metre, dördüncü saniyede sekiz metre, altıncı saniyede on iki, sekizinci saniyede on altı, onuncu saniyede yirmi metre noktaları birleştirdiğimde oluşan yol zaman grafiğini görüyoruz. Sürat zaman grafiğine gelince cismin sürati verilmediği için süratini bizim bulmamız gerekir. Sürati bulabilmek için cismin aldığı yolu ne kadar sürede aldığı zamana bölüyorduk. Üçgenimizi hatırlıyoruz. Sürati kapattım. Sürati hesaplamak için yolu zamana bölüyorum.
dört metre iki saniyede almış, böldüğümde sürati iki, sekizi dört saniyede almış, sürati iki, on ikiyi altı saniyede, on iki metreyi altı saniyede iki, on altı metreyi sekiz saniyede sürati iki metre bölü saniye, yirmi metreyi on saniyede aldığı için böldüğümüzde iki metre bölü saniye olduğunu görüyoruz. Aracımız sabit süratle iki metre bölü saniye hızla ilerlemiş. O yüzden zamanı tekrar yazıyorum. sıfır, iki, dört, altı, sekiz, on olarak yazıyorum. Süratim iki metre bölü saniye. İkinci saniyede iki, dördüncü saniyede iki, altıncı saniyede iki, sekizinci saniyede iki, onuncu saniyede iki olduğu için sabit süratli bir grafik ortaya çıkıyor. D sorusuna geldiğimde iki aşamalı bir soru. Aşağıda verilen maddelerin ısı iletkeni yalıtkanı ve ses yalıtımında kullanılabilirliğini uygun şekilde işaretleyiniz. Isıyı iyi ileten maddelere ısı iletkeni, ısıyı iyi iletmeyen maddelere ısı yalıtkanı diyoruz. Hiçbir madde yüzde yüz ısı iletkeni ya da yüzde yüz ısı yalıtkanı değildir. Demir gibi metaller çok iyi ısı, ısı iletkenidir. Porselen ısı yalıtkanı olarak kullanabileceğimiz, plastik ısı yalıtkanı olarak kullanabileceğimiz, yine çaydanlığın, tencerenin saplarında kullanabileceğimiz bir maddedir. Çelik ısı iletkenidir. Strafor, tahta, cam yünü, sünger ısı yalıtkanı olarak kullanabileceğimiz boşluklu yapıda olan maddelerdir. Bakır ise iyi bir ısı iletkenidir. Aynı maddelerin ses yalıtımında kullanılıp kullanmadığına baktığımızda ses yalıtımında yine maddelerin yumuşak ve boşluklu, pürüzlü olmalarına dikkat ediyoruz. Demir, porselen, plastik, çelik ses yalıtımında kullanılmazken strafor, tahta, cam yünü ve sünger pürüzlü ve boşluklu yapısı sayesinde ses yalıtım olarak kullanılabilen maddelerdir. Doğru yanlış sorusu. Diğer maddelerin aksine su donarken hacmi arttığından yoğunluğu azalır. Evet, diğer maddelerin aksine donduğunda hacmi arttığından yoğunluğu azalır ve katısı sıvısında yüzen tek madde sudur diyoruz. O yüzden cevabımız doğru. Ses titreşimler sonucu oluşur. Doğru. Eldiven, atkı, bere gibi giysiler mevcut ısıyı koruyarak ısı yalıtımına katkı sağlarlar. Bize ısı vermezler, bizim mevcut ısımızı korurlar. Doğru. Tüm maddeler ısıyı eşit oranda iletir. Hayır. Tüm maddelerin ısı iletimi birbirinden farklıdır diyoruz. O yüzden yanlış. Ses gaz ortamında katılardan daha hızlı yayılır. Sesin yayılımı katılarda daha hızlıdır. O yüzden bu cümlemiz de yanlış. Eriyen madde ısı alır ve tanecikler, taneciklerinin hareketi artar. Evet, eriyen madde ısı alır ve ısı aldığı için taneciklerin hareketi de artar. Doğru bir ifadedir.
Isı alan maddenin sıcaklığı azalır. Isı alan maddenin sıcaklığı daima artar ancak hal değiştirirken değişmez. O yüzden ısı alan maddenin sıcaklığı azalır cümlesi yanlıştır. Yankının oluşabilmesi için ses kaynağı ile engel arasında en az yirmi yedi metrelik mesafe değil on yedi metrelik bir mesafe olmalıdır. O yüzden bu cümlemiz de yanlış. Sinema, okul, hastane gibi binalar sesin yansıma ve sesin soğurulma özelliğine uygun olarak yapılırlar ki buralardaki gürültüler diğer kişileri etkilemesin. O yüzden cümlemiz doğru. Aynı ses kaynakları farklı ortamlarda farklı sesler çıkarabilirler. Doğru olarak değerlendiriyoruz. Enerji kaynaklarının yenilenebilir ya da yenilenemez olduklarını işaretlememizi istiyor. Jeotermal enerji bir yenilenebilir enerji kaynağıdır. Güneş enerjisi yenilenebilir enerji. Dalga enerjisi yenilenebilir enerji. Biyokütle yenilenebilir enerji. Rüzgar enerjisi yenilenebilir enerji. Hidroelektrik barajlar yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Onun haricinde kömür bir fosil yakıt yenilenemez enerji kaynağıdır. Doğal gaz yenilenemez enerji kaynağıdır. Aynı zamanda petrol yenilenemez enerji kaynağıdır. İşaretliyoruz. P sorusu aşağıdaki örneklerde sesin soğurulması ile oluşana S, yansıması ile oluşana Y yazınız. Sonar cihazı ile denizlerin derinliğinin tespit edilmesi, gönderilen ses dalgasının tekrar bize dönmesi, yani sesin yansıma özelliği kullanılan bir. Yarasa ve yunusların avlarının yerinin tespit edilmesi tıpkı sonarların çalışma prensibiyle aynı olan bu durum yine sesin yansıma özelliğidir. Koltukların, mobilyaların bulunduğu odada sesin yankısının az olması bu cisimlerin yumuşaklıkları ve pürüzleri sayesinde sesin soğurulmasıyla ilgili olan bir durumdur. Etraf karla kaplıyken ortamın sessiz olması, kar tanelerinin boşluklu yapıda olmasından dolayı sesin soğurulması özelliğiyle ilgilidir.
Çoktan seçmeli sorulara geldiğimizde birinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi madde değildir? Şıklara baktığımızda toprak, su ve tuz bir maddeyken ısı bir madde değil ve enerjidir. İkinci sorumuza geldiğimizde aşağıdaki maddelerden hangisinin tanecikleri arasındaki boşluk en azdır? Maddenin hallerine baktığımızda katılarda sıvılar ve gazlara göre tanecik boşluklarının en az olduğunu görüyoruz. Şıklarımızda altın katı, yağ sıvı, hava gaz, oksijen gaz. O yüzden altın tanecikler arasında boşluk en azdır olarak işaretliyoruz. Üçüncü sorumuza geldiğimizde şekil bir ve şekil ikideki öğretmen ucuna parmağı ile kapattığı şırıngayı kuvveti uyguladığında şırınganın pistonu şekil ikideki konuma geliyor. Bu deneyle ilgili hangilerine ulaşılabilir? Şırınga içerisindeki madde gaz haldedir. Baktığımızda piston gidip içerisindeki gazın sıkıştığını görüyoruz. Dolayısıyla gazlar sıkıştırılabilir olduğu için gaz haldedir, doğru. Gazlar sıkıştırılabilir önermesi doğru. Gazların tanecikler arasında çok boşluk vardır. Bu yüzden sıkıştırılabilir önermesi doğru. bir ve iki, üçü işaretliyoruz.
Dördüncü soruya geldiğimizde yoğunlukla ilgili bir soru.
Yanında yoğunluğu verilen maddeler su dolu kaplara bırakıldığında aşağıdakilerden hangisi gibi durabilir? K cismine baktığımda yoğunluğu bir gram bölü santimetre küp, L cismi sıfır nokta beş gram bölü santimetre küp, M cisminin yoğunluğunun üç gram bölü santimetre küp olduğunu görüyoruz. Suyun yoğunluğu bir olduğu bize bilgi kısmında verilmiş. Suyun yoğunluğundan büyük olan M cismi batar. K cismi suyun yoğunluğuyla aynı yoğunlukta olduğu için askıda kalır. L cismi ise daha küçük yoğunlukta olduğu için yüzer olacak. M'nin altta kaldığı, K'nın askıda kaldığı ve L'nin yüzdüğü D şıkkına. Yağız, kapta bulunan sıvının kütlesini dijital terazi ile ölçüp içine kaşık koyuyor. Kaptaki kütle hacim değişimini gözlemliyor. Buna göre Yağız aşağıdakilerden hangisini söylerse yanlış olur? Beher glasa koyduğu altmış mililitre suyun yüz elli gram geldiğini görüyoruz. Kaşığı içerisine attıktan sonra sıvının hacmi altmıştan kırka çıkmış. Bu demek oluyor ki kaşığımızın hacmi kırk santimetre küp. Ağırlığı yüz elli gramdan dört yüz yetmiş grama çıkmış. üç yüz yirmi gram kaşığın ağırlığı olarak buluyoruz. Kaşığın kütlesi üç yüz yirmi gramdır. Doğru. Sıvının kütlesi dört yüz yetmiş gramdır. Yanlış. Kaşığın hacmi kırk mililitredir. Doğru. Kaşığın yoğunluğu sekiz. Kütleyi hacme böldüğümde üç yüz yirmiyi kırka böldüğümde sekiz gram bölü santimetre küp olarak kaşığın yoğunluğunu bulabilirim. O yüzden B şıkkı yanlış olur. Soruya geldiğimizde Buğra bir sıvının yoğunluğunu hesaplamak için şekildeki iki ölçümü yapıyor. Şekilde verilenlere göre sıvının yoğunluğu kaç gram bölü santimetre küptür? Boş dereceli silindirimiz yüz gram. İçerisine yüz elli santimetre küp sıvıyı koyduğunda dört yüz gram geldiyse demek ki içerisindeki sıvının kütlesi üç yüz gramdır. İçerisindeki sıvının hacmi yüz elli santimetre küp. Sıvının yoğunluğunu bulmak için kütleyi hacime bölüyorum. üç yüz gram bölü yüz elli santimetre küp eşittir iki gram bölü santimetre küp olarak. Yedinci soru. Tuğra farklı renklerde birbirine karışmayan üç farklı sıvıyı şekildeki gibi deney tüpüne koyup ağzını kapatıyor. Birbirine karışmayan sıvılardan yoğunluğu büyük olan altta, yoğunluğu küçük olan da üstte gelecek şekilde sıralanırdı. Daha sonra deney tüpünü ters çevirdiğinde sıvıların konumu aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Deney tüpünü ters çevirdiğinde yoğunlukları değişmeyeceği için tekrar sıralamada değişmeyecektir. Yeşil en altta, pembe ortada, sarı da en üstte olacaktır. Sekizinci sorumuz tanım. Isı yalıtımı amacıyla kullanılan ve ısıyı iyi iletmeyen maddelere yalıtım malzemesi denir. Örnek vermemizi istiyor. Yukarıda verilen tanım ifadesine örnek vermek isteyen öğrenci noktalı yere aşağıdakilerden hangisini yazamaz? Isı yalıtımında kullanamayacağımız bir madde. Cam yünü, katran ve ahşap ısı yalıtımında malzeme kullanabileceğimiz malzemelerdendir. Ancak alüminyum iyi bir ısı iletkeni olduğundan yalıtımda kullanılamaz. Dokuzuncu çoktan seçmeli sorumuz, şekilde verilen tencerenin üretiminde ısıyı iyi ileten ve iyi iletmeyen iki madde kullanılmıştır.
Bu tencerede kullanılan maddeler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Isı iletkeni olan kısım tencerenin yemeğini pişirdiğimiz metal kısmıdır. Bir numara. Isı yalıtkanı da tuttuğumuz kapağını açmak için kullandığımız plastik saplarıdır. iki ve üç de ısı yalıtkanıdır. Cevabımızı Bursa olarak. onuncu soru. Şekildeki metal kaseye kaşık ile vurulduğunda ağzı balon ile gergin olarak kaplanmış kavanozun üzerindeki tuz tanelerinin hareket ettiği gözleniyor. Yapılan bu gözleme göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Ses bir enerji türüdür. Ses gazlarda çok hızlı yayılır. Ses dalgalar halinde yayılır. Ses boşlukta yayılmaz. Sesin bir enerji olduğu ve karşıdaki kavanozdaki tuz tanelerini bu enerji sayesinde hareket ettirdiğini öğrenebiliriz. O yüzden cevabımız Adana'dır. on birinci soruya geldiğimizde Eren, Melih, Ceren ve Melek çalar saatten eşit uzaklıkta odalarda duruyorlar. Çalar saat çalmaya başlayınca zil sesini hangisi ilk önce duyar? Burada sesin hangi cisimde daha hızlı yayıldığıyla ilgili bir soru. Çalar saat çalmaya başlayınca Melih ile çalar saatin arasında demir, Ceren'le hava, Melek'le su ve Eren'le boşluk var. Boşlukta hiç ses yayılmayacağından Eren sesi duyamaz. Havada çok yavaş yayılacağından Ceren daha geç duyar. Katılarda çok hızlı yayılacağından çalar saati ilk Melih duyar. İlk önce duyan Melih'tir. İşaretliyorum. on ikinci soru. Aşağıdakilerden hangisinde ısı yalıtımı yoktur? Çift camda, kuşların tüylerini kabartmasında ve termoslarda ısı yalıtım özelliği kullanılmıştır. Ancak metal kaplar ısının iletimi özelliği kullanılarak tasarlanmış maddelerdir. on üçüncü soruya geldiğimizde yakıtların katı, sıvı ve gaz olarak ayrıldığını görüyoruz. Şekildeki kavram haritasında bir, iki, üç ile gösterilen yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılırsa kavram haritası hatasız olur. Katı yakıtlara örnek kömür, odun, benzin olmaz. O yüzden C şıkkını eliyoruz. Kömür olabilir. Sıvı yakıtlara örnek petrol olabilir, benzin olabilir. L P G gazdır. O yüzden Denizli'yi de eledik. Gaz yakıtlara örnek mazot sıvıdır. Adana'da gittiğinde cevabımız doğal gaz bir gaz yakıttır. Bursa olarak işaretliyoruz. on dördüncü sorumuz ses ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Ses maddesel ortamda yayılır. Evet, sesin yayılabilmesi için katı, sıvı ya da gaz bir maddeye ihtiyaç vardır. Yayılma hızı en hızlı katıda, sonra sıvıda, en yavaş gaz şeklindedir. Doğru. Boşlukta en hızlı yayılır. Ses boşlukta hiç yayılmaz. Yayılması dalgalar halindedir. Evet, ses dalgalar halinde yayılır. Cevabımız son soruya geldiğimizde Oğuz iki tane taşı önce havada sonra su içerisinde birbirine vurarak çıkan sesleri dinliyor. Bu etkinlik ile ilgili Oğuz aşağıda sorulan sorulardan hangisine cevap veremez? Ses gazlarda yayılır mı?
Havada vurduğu taştan bu cevabı görebilir. Ses sıvılarda yayılır mı? Suda taşlar birbirine vurduğunda bu cevabı da öğrenebilir. Ses boşlukta yayılır mı? Herhangi bir boşluklu bir ortam olmadığı için bunun cevabını öğrenemez. Sesin yayıldığı ortam farklı olursa işitilen sesler de farklı olur mu? Havadaki çıkan ses ile sudaki çıkan sesin birbirinden farklı olup olmadığını da öğrenebilir. O yüzden C şıkkı boşlukta yayılır mıyı bu düzenek üzerinden öğrenemez diyoruz. Sevgili öğrenciler, sorularımız burada sona ermiştir. Hepinize yazılılarda başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.